Modelime başlarken ilk önce bu şekilde bir alt ördüm arkadaşlar. Zincirlerim dörder zincir çektim. Yanları için altışar zincir çektim. İlk başlarken zincirinizi çekiyorsunuz biraz uzun bir şekilde. dört tane üzerine zincir batıyorsunuz ve döne döne bu şekilde gidiyorsunuz. Kenar kısımlarını altışar tane e, yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, kayamı göstereceğim sizlere. Bu yaptığınız dantele göre tabii ki e, kayası da fark edebilir, şu arası fark edebilir. Eğer siz çok gevşek örüyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kayamın bitim noktasından bir, iki, üçüncü deliğine başladım. Şimdi iplerim normal e, yazmalarda kullandığımız, havlularda kullandığımız floş iplerden. Ve başlıyoruz. Bitiş noktasından bir, iki, üçüncü deliğimizden başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Hep dört zincir çekiyorum bu kayaların ve şuraların yapılışında. Biliyorsunuz bu işi e, zürafa da denilebiliyor. Tığ işi zürafa diyorlar. Gerçekten ütülendiği zaman iğne oyasına da çok benziyor. E, bütün deliklerine battım. Yalnız arada bir şöyle batıyorum arkadaşlar. Yani e, rastgele batıyorum aslında. Çünkü e, sürekli deliğine batarsam çok asılacak. Bir tane işte deliğine batarsam bir diğerini e, az önce gösterdiğim şu noktasına batıyorum. Ve bu şekilde on altı tane tığ işi zürafa yapacağım. Şimdi bir sayayım. Kaç tane oldu acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir tık bundan küçük olmuş gibi gözüküyor. Benim gibi bu şekilde yaparsanız ölçerek çok daha e, düzgün olacaktır arkadaşlar. Çünkü her deliğine batamadığımız için burada bir e, sıkışıklık yapmışız. Şimdi arkadaşlar e, ben onu düzelteceğim az sonra. Sizin için kayanın yapılışını gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyorum. Döndüğüm yerlere pardon beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve bu döndüğüm yerlere bu şekilde çitlek yapıyorum. iki tane çitlek yap, yaptım. Ve aynen dörder zincirle batarak devam ediyorum. Bu şekilde geliyorum son deliğine kadar. Son deliğine battıktan sonra yine beş ve beş zincir çekerek çitleğimi yapıyorum. Bu şekilde kayam sürekli azalıyor. En tepesine de yine iki tane çitlek yaptıktan sonra kesiyorum ve yakıyorum. Kayamı yapayım, az sonra da e, motifi yapmayı göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar kayalarımı yaptım. Şimdi de motifimize geldi sıra. Motifimizi yapıyoruz. Motifim için sihirli halka kullanacağım.
beş trabzan yaptıktan sonra yine üç zincir çekiyorum ve diğer aşağıdaki trabzanımın tam üzerine batıyorum. Bu şekilde bütün hepsini dolduracağım. Burayı bitirdikten sonra arkadan şu şekilde tığımı alarak alttaki e, dolmaları, trabzanları kullanıyorum arkadaşlar. Trabzanlara battım. Şu içindeki trabzanlara arkadan batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle bakalım sekiz olsun. Buraya sekiz çekeceğim. Başını doladım. Trabzanım için diğer trabzanı şu şekilde alıyorum. Ters tarafından ve oraya trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Başını doladım ve yine bu şekilde trabzan yapıyorum bakın. Şöyle gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doladım.
Tek tek trabzanlarıma batıyorum. <clears throat> Bu e, yaptığım motifin ortasında şu görmüş olduğunuz e, çiçek <clears throat> düzgün dursun diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Arka tarafından battığımız için gözükmeyecek. En sonuncusuna geldik. Çıkmak için burada zincir kullanmıştık yukarıya doğru. O zincirimize batıyorum. Onu da trabzan gibi kullandım. Bir bakalım nasıl oldu. Evet. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyorum tekrar. Başını doluyorum. Ve bu defa bu zincirlerimin içine onar trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane trabzanımı yaptıktan sonra hiçbir şey yapmadan başını dolayıp direkt diğer kutuya geçiyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde onar trabzan dolduruyorum. Arkadaşlar ben lila ipimi kopartıp yaktım ama isterseniz e, devam ettirebilirsiniz, kopartmayıp arasından geçirebilirsiniz. Çünkü e, bir sıra lila, bir sıra beyaz, bir sıra tekrar lila, o şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu yapmış olduğumuz trabzanlarımızın, şurada on tane yapmış olduğumuz trabzanlarımızın üzerine ikişer tane bu şekilde ip batıyoruz. İplerim için sekiz zincir çektim. beş, altı, yedi, sekiz ve dört tanesini bırakıp beşinciye battım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yine dört tane bırakıp beşinciye batıyoruz. Bu şekilde şimdi üzerlerine sık iğnelerimizi yapacağız arkadaşlar. Ee, sık iğnemi ben saymıyorum ama isterseniz sayabilirsiniz. Ee, göz kararı yapıyorum genelde. Tepelerine dörder tane zincir çekiyorum.
Sık iğnemi doldurduktan sonra diğerine geçmek için hiçbir şey yapmadan tekrar diğerine geçip dolduruyorum. Bu sıramda bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Şimdiki sıramızda yine lila ipimize geçtik arkadaşlar. Ee, bu defa dört köşeye büyük çiçek yapıp ikişer tane aralarına küçük çiçekler yapıyoruz. beş tane aralarına zincir çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra büyük çiçeklerim için iki defa dolayarak trabzan yapıyorum. Başını iki defa doladım. Bu çektiğimiz zincirlerin içine trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. İki defa doladığım için bu şekilde tek tek çekiyorum arkadaşlar. İki defa doladım. on tane trabzan yapıyorum buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Umarım siz de şu an benimle beraber örüyorsunuzdur. Bu şekilde modelimizi hep beraber kolayca çıkartmış olacağız. Evet, köşemiz hazır. Şimdi yeniden aralarına beş zincir çekiyorum. Ve diğerine atlıyorum. Bu küçük çiçeklerim de beş zincirden oluşuyor. beş zincir çekip batıyorum. Evet. Şimdi tekrar beş zincir çekiyorum. Batıyorum. Küçük çiçeğimin bir tanesini daha yapıyorum. Aralarına ikişer tane küçük çiçek yapıyoruz.
İlk başlarken buradan başlamıştım. Beyaz ipim hala burada gördüğünüz gibi. İpimi kopartmadım. Direkt beyazıma geçeceğim. Şimdi en son buraya beş zincir daha yapıp e, şuraya batıyorum. İlk trabzanımın üzerine. İplerimi daha sonra yakacağım. Ve bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Arkasına güzelce e, şu şekilde çekiyorum ben ve yakıyorum. Evet. Şimdi lila ile işim bitti. Artık beyazımı alıyorum. Dediğim gibi koparmamıştım. İsterseniz tüm motif boyunca da kopartmayabilirsiniz. Bunu şimdi geçmek için şuraya bir yere tutturuyorum. Tabanında bir yere. Daha sonra yeniden zincir çekip geçiyorum. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar yeniden sekiz zincirle e, şu yaptığımız işlemi yapıyoruz. Bunun için sekiz zincir çektim. Bunun tam ortasına batıyorum. Bir sekiz zincir daha. Diğer tarafına batıyorum. sekiz zincir daha. Küçük çiçeğimin tam ortasındakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer küçük çiçeğimin tam ortasındakine batıyorum. Buradan yeniden büyük çiçeğimin ilk trabzanına batıyorum. Büyük çiçeğimi de göstermiştim bu şekilde. Ee, bunu dolaşıp sık iğnesine dolaşırken ekleyeceğiz arkadaşlar. Eklemesini de göstereceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, sıra geldi ekleme kısmına. Üç tarafından ekliyoruz. Ee, burası yukarıda kalacak. bir, iki ve üç. Üçün, e, şu aşağıya eklerken de bu şekilde ekleyeceğiz. Şimdi e, nasıl eklediğimi göstereceğim. İlk önce e, kayalarını yapmak zorundasınız, motifleri ekleyeceğimiz için. Şu şekilde tutuyorum ve ikincisinden başladım arkadaşlar. bir ve iki, ikincisinin buradan başladım eklemeye. Bu tepede kalacağı için ben ördüm. Bir ikincisinden ekliyorum. Bu köşenin de. Buradan geçiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar batıyorum. Zincirlerini dört tane çekiyorduk. iki tane bir tarafına, iki tane bir tarafına da çekebilirsiniz şuraları. Şimdi diğerine geçiyorum. Ortaya kadar öreceğim. Aslında ilk yaptığımda şu şekilde yaptım. Böyle ölçtüm. Nereye denk geliyorsa oraya battım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, ya da bir tanesini ben size tamamen göstereyim. O şekilde yapabilirsiniz. Bir tanesini bıraktım. Diğerinin buna yapıyorum. Dediğim gibi ben eklemesini ölçerek ayarladım. Bu ortasına kadar gelip iki zincir çekiyorum. Şu şekilde bir ölçüyorum. Bir tanesini bırakıp şuna batıyorum. Bakın. Tığımı boşaltıp alıyorum ipimi.
Bunu da hemen şu bu taraftakine çitleğine batıyorum. Şimdi tam ortasını göstermek istiyorum sizlere. Burası tam ortası, şuraya gelecek kısım. Bunu nasıl yapıyorum? İlk önce bu bir tanesini öreceğim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir tanesini ördüm ve geçtim. Şimdi ikinciyi örüyorum yarıya kadar. Buraya on tane zincir çekeceğim. Ya da sekiz çekeyim. Arkasından batıyorum. Az önce yaptığıma bakın. Şimdi yarısına kadar gelip oradan ekliyorum. Yine iki tane zincir çektim. Tığımı çıkarttım. Şu dantelimin tam ortasına bakıyorum. Tam ortası neresi ise oraya ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum. Buraya sabitlemek için iki zincir çekiyorum. Bu şekilde ekliyorum. Burada bir çitlek görünümü vermek için buraya iki zincir çekip aşağıya iniyorum. Ve kayamın diğer tarafını da aynı buradaki gibi yapacağım. Bu şekilde ekleyeceğim. Modelim bitmiş olacak arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.